Merhaba, Minecraft Hunger Games, Minecraft Hunger Games'in 3. bölümüyle karşınızdayım. Yanımda kimse yok yine. Texture pack indirdim. Umarım beğenirsiniz. Texture pack'i de böyle güzel bir tane. Texture pack indirdim. Default mu? Galiba default, hatırlamıyorum pek. Güzel bir pack. Tamam, 5 saniye var. 2 kişi başladık. Lan 2 kişi başladık. Ortadan kılıç çıkaran kazanır. Ve ben ortaya koşmadım. Evet, ne kadar hoş. Ne kadar hoş. Evet. O tamam, alayım şunları. Al, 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 hemen. Hemen giyeyim. Hemen giyeyim. Hemen giymem lazım. Aha aha, kazandım, GG. GG S GG GG. Aha, adam bakta kaldı. Ölmüyor lan. Adam ölümsüz çıktı Rıza Baba. Aha şimdi ölüyor. Aha şimdi öldü. GG. Güzel güzel çıktı arkadaşlar. Ben bir tane daha oyuna gireyim mi? Bir bakıyorum şuradan. Bir tane daha oyuna girebilir miyim diyeyim. Şuraya bir bakalım. Bakalım biri gelecek mi? VIP modundaymış. Tamam, buna gidelim. Bu da. Bu da. Bu da. Bu da. Teşekkürler. O zaman nedense bu serverda arkadaşlar ben bir sıkıntı çek. Allah. Bu serverda nedense bende böyle bir şey oluyor. Ben arkadaşlar mesela nedense oynayamıyorum buralarda düzgün bir şekilde. Şuralarda bir şey olacak, bir dakika. Nerede? Abi bu tarafa uçmak istemiyorum. Ha, buralarda serverlar var galiba. Flag, Survivor Mode, Survivor Mode, Split falan var galiba. Hı, tamam. Ben bunlardan oynarım. Her neyse arkadaşlar. 1 saniye 5 saniyede oyunu kazandım. 5 saniyede oyunu kazandım. İki kişi var şimdi. Abi ölmedi. İşin garip kısmı ölmemişti. Her neyse. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.